Amacıyla çok kazanandan çok alma prensibiyle kamu gelirlerini artıracağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kira konut fiyatlarının da dengeleneceğini belirtti.
Bir süredir hazırlıklarını yaptığımız sosyal konut projemizi artık hayata geçiriyoruz. Böylece hayat pahalılığının sebeplerinin en başında gelen kira ve konut fiyatlarını dengeye getireceğiz. Kentsel dönüşüm projelerimizde hızlanarak devam edecek.
Erdoğan, Türkiye Yüzyılı Reform Programı sayesinde Türkiye'nin büyüme potansiyelini ve verimliliğini artıracağız ifadelerini kullandı.
Refah seviyesinin ve üretim gücünün arttığını göreceğiz. Türkiye'yi büyük yatırımların hedef ülkelerinden biri haline getireceğiz. Gıda arz güvenliğini temin ederek vatandaşlarımızın ucuz ve sağlıklı gıdaya erişiminin önündeki tüm engelleri ortadan kaldıracağız.
Subhanallah. La ilahe illallah.
Alarm veren nüfus artış hızımızı yükseltecek, demografik bünyemizi güçlendireceğiz.
La ilahe illallah.
AK Parti'nin sekizinci olağan büyük kongresinde partinin yeni A takımı da belli oldu sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nu belirledi. yetmiş beş asil, otuz beş yedek üyeden oluşan M K Y K'ya kırk beş yeni kişi girdi.
Ya Rabbi.
Listede siyaset, sanat ve spor dünyasından tanınan isimlerle akademisyenler de yer aldı.
Doğru bir iman ya Rabbi. Dost doğru bir iman kalbimize ver ya Rabbim alemin.
Bu öyle bir sevdadır ki burada isimler fanidir. Baki olan tek şey davadır.
AK Parti'deki yenilenme süreci sekizinci olağan büyük kongre ile tamamlandı. yetmiş beş asil ve otuz beş yedek üyeden oluşan yeni Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda önemli değişiklikler yapıldı. kırk beş yeni isim listeye girdi.
Partimizin politikaları dinamik, kadroları değişkin ama ilkeleri sabittir.
AK Parti'nin A takımı Merkez Yürütme Kurulu'ndan Genel Başkan Vekili Ethan Ala, Zafer Elitaş ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik listede yer aldı.
Dost doğru bir iman ver kalbimize ya Rabbim alemin. Sana sığındım, sana yalvarıyorum.
Genel Başkan Yardımcıları Ali İhsan Yavuz, Berke Cihan Karaaslan, Erkan Kandemir, Fatma Demir, Ayhan Kaya, Hamza Kaya, Hasan Basri Yalçın, Hayati Yazıcı, Mustafa Şen, Nihat Zeybekçi, Ömer İleri, Yusuf Ziya Yılmaz, Zafer Sırakaya ve Genel Sekreter Fatih Şahin M K Y K'daki yerini korudu.
Başka da sığınacak yer yok ki. Senden başka liman yok. Sana sığındım ya Rabbim alemin.
Genel Başkan Yardımcılarından sadece Vedat Demiröz listede yer almadı. Eski AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan, eski Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir, eski Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, eski Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız da listeye yeni giren isimler arasında. İstanbul Milletvekili Hulki Cevizoğlu, Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Ankara Milletvekilleri Kürşat Zorlu, Osman Gökçek, Mustafa Nedim Yamalı, akademisyen Zakir Avşar, eski futbolcu Mesut Özil, siyaset bilimci Faruk Acar da AK Parti yönetiminde yer aldı. Kongrede AK Parti'ye üç milletvekili de katıldı. Konya Milletvekili Ünal Karaman, Antalya Milletvekili Serap Yazıcı Özbudun ve İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu'nun vazifelerini Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ünal Karaman'la Serap Yazıcı Özbudun M K Y K'nın yeni üyelerinden oldu.
Sana sığınıyorum ya Rabbim alemin, kalbimi, aklımı, bedenimi hep senin rızan olan şeyleri düz doğru götür, yönlendir, kabul eyle ya Rabbim alemin,
Yeni bir heyecanla, çok daha güçlü bir şekilde tekrar yola koyuluyoruz.
AK Parti Kongresi'nde tüzük değişikliğine de gidildi.
amin.
Merkez Yürütme Kurulu'nda Türk Devletleri ile ilişkilerden, sağlık, kültür ve sanat politikalarından sorumlu üç yeni genel başkan yardımcılığı ihdas edildi.
AK Parti sekizinci Olağan Büyük Kongresi'ne Ankara'daki soğuk havaya rağmen yoğun ilgi vardı. Ankara Spor Salonu'na sığmayan on binlerce kişi kongreyi dışarıdan takip etti. Yeni slogan ve şarkıların tanıtıldığı kongrede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi altı Şubat'taki doğum günü de unutulmadı.
Rabbime hamd ediyorum. Şu güzelliğe bak, şu katılıma bak. Bu davanın erleri soğuk filan dinlemiyor. Kar, bora, fırtına dinlemiyor.
AK Parti'nin sekizinci olağan Büyük Kongresi'nde coşku salon içinden dışarıya taştı. On binlerce kişi soğuk havaya rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamak için toplandı.
Sordum. Dedim şu anda dışarıda katılım ne kadar? Cevap geldi. Evet. Dışarıdaki şu katılım altmış bin. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun.
on bin kişi kapasiteli Ankara Spor Salonu tamamen dolunca partililerin kat be kat fazlası kongreyi dışarıda izledi.
Siz aziz milletimizin hayır duası olan lider.
AK Parti sekizinci olağan Büyük Kongresi için seksen bir ilden gelen on binlerce vatandaş Ankara Kapalı Spor Salonu'na sığmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması salonun dışına kurulan dev ekranlardan takip edildi.
Bu vesileyle
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salona alkışlar ve tezahüratlar eşliğinde eşi Emine Erdoğan'la girdi. Tribünlerde partililer Erdoğan'ı cep telefonlarının ışıklarını açarak karşıladı.
Salonda coşku ve heyecan vardı. Adında Ak, ışığında istikbal sloganıyla düzenlenen kongrede AK Partililer ellerinde Türk bayrakları, AK Parti bayraklarıyla coşkuyla tezahürat etti.
Kongreye M H P lideri Devlet Bahçeli bir çelenk gönderdi. Türk bayraklı çelenkte bin yetmiş bir adet gül ve bin dört yüz elli üç karanfil yer aldı. Çelengin çevresi ise AK Parti'nin beyaz, mavi ve kırmızı şeritleriyle çevrelendi.
Allah'ın emri neyse onu kabul edeceğiz. Kabil Habil. Üf. Ammenna, Allahu Teala hepsini biliyor.
Kongre için iki yeni şarkı da hazırlandı.
Hepsini yeri yerine yapıyor, odur.
Yücel Ardan imzalı Sönmez Şarkımız ve Bir Kurtuluş Mektebi isimli şarkılar ilk kez beğeniye sunuldu.
Ona tapıyorum. Kabil yanlış yapıyor.
Salonda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi altı Şubat'taki doğum gününü kutlayan afişler de yer aldı. Tribünlerde Tenzile Ana'nın duasıyla büyüdün, mazlumların duasıyla yürüdün. İyi ki doğdun, iyi ki varsın reis pankartı açıldı.
Allah'ım sensin, sana sığınıyorum. Kalbimizi, bütün varlığımızı helal rızan olan şeylere sevk ettir bizi ya Rabbim alem.
Erdoğan oylamayı eşi Emine Erdoğan'la birlikte kullandı. Daha sonra ikinci kez kürsüye çıktı ve teşekkür konuşması yaptı.
Biz o kadar aciziz, o kadar cahiliz ki bize akıllı veren, canı veren, ruhu veren sensin.
Bir kez daha genel başkanlığa layık gördüğünüz için her birinize teşekkür ediyorum.
Sana sığındım, beni doğru yoluna, senin gerçek yoluna, senin bu kainatı yarattın, sana inandık, hidayet verdin bize.
Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Emek vermiş tüm yol ve dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Verdiğin hidayetin nimetlerine sonsuz şükür ya Rabbim. Bizi doğru yoluna sevk ettir, doğru yolundan, kendi yolunda ayırma.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni haftada yoğun mesaisini sürdürecek.
Ne olur.
Genel Kurul'da Siber Güvenlik Başkanlığı'na ilişkin kanun teklifi görüşülecek. Meclis Çevre Komisyonu'nda Türkiye'nin ilk iklim kanunu teklifinin ele alınması bekleniyor. Ayrıca Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği o yangınla ilgili olarak AFAD yetkilileri mecliste kurulan komisyonda sunum yapacak.
Yazık ya. Yazık ya. Yazık ya.
Meclis Genel Kurulu'nda Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kanuni altyapısını oluşturacak teklif ele alınacak.
Kabil, Kabil çok aksi gidiyor.
İklim değişikliğiyle mücadelede somut adımları içeren Türkiye'nin ilk iklim kanunu da Meclis Çevre Komisyonu'nda görüşülecek. Bolu'daki otel yangınının araştırılması amacıyla kurulan komisyonda yeni haftada toplanacak.
Ah, alemin Rabbi olan Allah'tan kork.
Siber Güvenlik Başkanlığı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu. Başkanlığın kanuni altyapısını oluşturan AK Parti'nin hazırladığı kanun teklifi genel kurulun gündeminde olacak.
Ondan korkuyor, el uzatmıyor.
yirmi bir maddelik teklifte başkanlığın teşkilat yapısıyla görev, yetki ve sorumluluklarına ilişkin düzenlemeler yer alıyor. Düzenlemeye göre başkanlık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki Siber Güvenlik Kurulu'nun kararlarını uygulayacak. Siber Güvenlik Başkanlığı'nın merkezi Ankara'da olacak ve yüz otuz beş kişilik kadroyla hizmet verecek.
Auzubillah, auzubillah.
Mecliste yeni haftada komisyonların gündemi de yoğun olacak. İklim değişikliğiyle mücadelede Türkiye'nin ilk iklim kanunu Çevre Komisyonu'nun gündemine gelecek.
Sımma aşağı, sımma aşağı.
Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili mecliste kurulan komisyonda AFAD yetkilileri de dinleyecek.
Üstlük takvadadır, Allah'a tap Allah'a.
Kadına Karşı Şiddet ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu'nda da Birleşmiş Milletler temsilcileriyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Yetkilileri sunum yapacak.
Dün Gazze'de sayın seyirciler rehine takasının yedinci turu yarım kaldı biliyorsunuz. İsrail'in Filistinli esirleri serbest bırakmamasına tepki var.
Şeytan-ı lain vesvese vermiş durmuyor ki.
Hamas, İsrail'in adımının ateşkesin açıkça ihlali olduğunu belirtti.
Allah bizi şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden kurtarsın.
İsrail Mali Lider Yair Golan da Netanyahu İsrail'de ateşkes ve esir takası takası anlaşmasını açıkça ihlal dedi.
Rabbime sığınıyorum. Oy, nefisle şeytan. İkisinin kılıfından, ikisinin şerrinden Allah bizi kurtarsın. Kötü nefsinin şerrinde, iblisi lainin şerrinde.
Rehine takası yarım kaldı. Tel Aviv yönetimi Filistinli esirleri serbest bırakmadı.
Rabbim bizi kurtarsın.
Soykırımcı İsrail, Gazze'de ateşkes anlaşmasını yine ihlal etti. Hamas, İsrail bu kararıyla taahhütlerinden kaçındığını bir kez daha ortaya koydu dedi.
Hazır.
İsrail'in rehine teslim törenine ilişkin açıklamalarının gerçeği yansıtmadığı vurgulandı. Bu törenlerin rehinelere yönelik insancıl ve onurlu bir muameleyi ortaya koyduğuna dikkat çekildi. Hamas, Filistinli esirlerin İsrail hapishanelerinde maruz kaldıkları kötü muameleyi de hatırlattı.
Auzubillah.
Açıklamada Filistinli mahkumlar kelepçeli ve gözleri bağlı olarak serbest bırakılıyor ifadesi kullanıldı. Özgür kalan Filistinlileri karşılamak için ailelerinin kutlama yapmasına izin verilmediğine de işaret edildi.
İlk, ilk şehit, ilk şehit Habil, ilk katil de
İsrailli muhalif lider Yair Golan, katil Netanyahu'nun Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasını açıkça ihlal ettiğini söyledi.
Auzubillah, auzubillah, şeytan-ı lain.
Netanyahu, rehinelerin canı pahasına siyasi kariyerini sürdürmesine izin vermeyeceklerini belirtti.
Puh! Ne beladır ya, ne zulümdür.
Eğer anlaşmayı engellersen
Allah'ım sen şeytanın şerrinden, kötü nefsimin şerrinden beni uzak tut ya Rabbim.
Rusya-Ukrayna savaşı sürüyor.
Sana sığındım, sana yalvarıyorum.
Ukrayna savaşın üçüncü yıl dönümünde Birleşmiş Milletler'e karar tasarısı sunmaya hazırlanıyor.
Başka çarem yok ki. Başka çarem,
Ancak Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın suçlandığı tasarıyı veto edeceğini duyurdu.
başka çarem mi var? Başka çarem mi?
Rusya-Ukrayna savaşında iki yıl geride kaldı.
Başka çare yok, senden başka çare yok ya Rabbim.
Gündemde savaşı sonlandıracak çözüm arayışları var. Ancak masada oturacak aktörler konusunda Washington'dan çelişkili açıklamalar geliyor.
Bütün çareler sendedir. Bütün yollar sana çıkıyor ya Rabbim.
Ukrayna savaşın üçüncü yılının dolacağı gün Birleşmiş Milletler'e karar tasarısı sunacak. Washington, Avrupa ülkelerinin müzakerede destekleyeceği taslağa mesafeli.
Sana sığınıyorum ya Rabbim alem.
Gerekçesi de tasarıda sadece
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sana sığındım ya Rabbim alemin.
A B D Dışişleri Bakanı Pompeo, Avrupalı liderlere bir not gönderdi.
Amin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
A B D'nin Ukrayna'nın tasarısını veto edeceğini bildirdi. Bunun yerine Washington'ın bir